Evet Mustafa Bey.
Sayın Divan, kıymetli büyüklerim, vefakar, cefakar, çalışan emekli sevgili meslektaşlarım. Temsil ettiğim kırkıncı bölge emeklilerim adına her birinize saygı ve sevgilerimi selamlıyorum. Yıllar sonra birlikte görev yaptığımız arkadaşları bu çatı altında görmek gerçekten insana huzur veriyor. Mutluluk veriyor. Öncelikle diğer konuşmacı arkadaşlarım da değindiler. Depremde hayatını kaybeden tüm canlara Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Allah böyle bir acıyı bize yaşatmasın. Tabii. Bugünlere banka ve sandıklarımızın bugünlere gelmesinde emeği olan en üst düzeyden odacısına kadar tüm yöneticilerimizden Şekerbank ailesi olmamıza herkesin kelebek etkisi kadar herkesin emeği var. Alın teri var, payı var. Güzel bakan güzel görür arkadaşlar. Güzel düşünür. Bu bankanın temelinde sevgi vardır. Özünde saygı vardır. Biz bu minvalde yetiştik. Şimdi bir bakıyorum, hani Ozan Neşet Ertaş'ın güzel bir lafı var. İnsan olan insan sever insanı. Bizden evvel gelip gidenler hani hani diyor. Hepimiz faniyiz. Evet. Bugün varız, yarın yokuz. Şimdi tabii buraya kadar gelip hatta bir anımı anlatayım da. Şöyle güzel bir anı, sene iki bin bir. Ozan Neşet Ertaş'ı arıyorum. Almanya'nın Köln, Bergay kentinde, şehrinde, bu kasabasında bulunuyorum. Hal hatır falan soruyorum. Ve diyorum ki, usta, Koca Çınar, sizi takip etmeyenlere, takip etmek isteyenlere bir öneriniz var mı diyorum. Efendim diyor, bizden söylemek, gençlerden geliştirmek. Dolayısıyla biz emekli olarak bu bankayı buraya getirdik onurla, şerefimizle. Yeni arkadaşlarım inşallah bu bankayı daha iyi yerlere götürecekler. Biz buna inanıyoruz. Dün Otelde. Her platformda bizi adam gibi karşılayan sandık üst yönetim kuruluna, birim amirlerime ben buradan tüm emekliler adına çok teşekkür ediyorum. Gerçekten her şeyimize ilgilendiler. Dolayısıyla tabii bunu aynı biz deprem şeyinde de gördük.
Devamını dileriz de.
Pardon?
Devamını dileriz de.
Eyvallah. Eyvallah. Dolayısıyla hemen ben kapatıyorum Sayın Divan. Buraya kadar gelmişken tabii ki bazı arkadaşlarımızın temsilci bulunduğum kişilerin bazı dilek ve temenniler oldu. Ben onu hemen kısaca kısaca şey yapayım, toparlayayım. Devlet hastaneleri veya özel hastaneler anlaşmalı olan bu yerlerin en yakınında en az bir tane anlaşmalı eczanenin bulunmasını talep ediyoruz. Köyde bile yaşamış olsa bir emeklimizin ilçede ilaçlarını alabileceği bir eczacının, eczanenin olması. Koyuyorum noktayı. Her iki sandığımıza için söylüyorum. Bazı konularda S M S yoluyla özel bazı bilgilerin kısa ve öz S M S yoluyla gönderilmesi yani bugünün teknolojisi kullanmak bakımından güzel olacak diye düşünüyorum. Sağlık kesintisi adı, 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 adı altında kesilen, yani emeklimizin maaşından kesilen ya maaşların bu konuda biraz daha bilgilendirilmesi, yani dekont şey yapıyorsunuz, dekontta bir şey çıkmıyor ve sürekli ondan sonra sandığı aramak durumunda kalıyoruz. Bu konuda nasıl bir çare bulunur bilmiyorum ama sağlık kesintilerinin biraz daha emeklimizin anlaşılır bir şekilde kendisinin de görev, yani anlayabileceği şekilde izah etmesinde fayda var. Tabii asıl bir şey rica edeceğim. Şurada beraberiz ama birçok arkadaşımız dışarıda. Ben en az üç yılda bir emeklerimizi kapsayacak şekilde üst yönetimin uygun göreceği bir yerde, bu bölgesel yerde, yerel e, yerlerde olabilir, farklı yerlerde olabilir. Şekerbank çatısı altında, madem biz bir Şekerbank ailesiyiz, bir sosyal aktivitelerin düzenlenebilir mi acaba? Üç yılda bir, yani senede bir gün gibi.
Evet, evet, onu konuştuk.
Bu çok iyi olur. Pardon. Olabilir. Ben bir daha şey yapayım.
Deprem bölgesinde başladık, devam ediyoruz.
Evet, inşallah diğer başka zamanda diğer emeklerimizi de biz farklı bölgelerde görmek istiyoruz.
Şimdi azımız çoğa sayın, hemen kapatıyorum. Her şey alınan her karar için. Özellikle iki bin yirmi iki yılında hakikaten bayram ikramiyelerinin ödenmesi, maaş propozisyonlarının ödenmesi tartışılabilir. Az çok tartışabiliriz. Ee, hatta bayram ikramiyesinin herkesten önce almamız aldık. Bu konuda emeği olan herkese biz teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Dolayısıyla son şey olarak şunu söylüyorum. Ha, bazen çalışan arkadaşlardan özellikle bir ricam var. Biraz ilgi ya. Biz biraz ilgi istiyoruz herhalde. Biraz yaşlandık, e, çocuklaştık herhalde. Şubelerimizde özellikle ki son zamanlarda biz bunu görüyoruz. Güzel adımlar var. Hem üst e, birimler tarafından e, söylenilen hem şube müdürlerimiz biraz ilgi istiyoruz. Onu da söyleyeyim. Son olarak da iki bin yirmi iki Genel Kurulu'nun öncelikle bankamıza hayırlı olmasını diliyorum. Yaklaşmakta olan Ramazan Bayramı herkese hayırlı ve mübarek olsun. Hep söylediğimiz bir şey var. Tek söylediğimiz bir şey var ve ben de özellikle de söylüyorum. Ben aynı zamanda Şeker Banka Emek Verenler Grup Yöneticisiyim. on üç yıldır da bu grubu tek başına yönetiyorum. Bir şey yazıyorum, bir şey diyorum ve bunda da çok taraftar buluyorum. Allah bu bankaya zeval vermesin. Muhabbetle, dostlukla kalın. Saygılarımla.
Çok teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Ee, başka da konuşma olmayacağı için genel kurulu kapatıyorum. Hepinize hayırlı.
Teşekkür.
Kibarlığınızdan dolayı.
Teşekkür ediyorum. Eyvallah. Senin eyvallah.
Çok sağ olun Mustafa Bey, sağ olun. Saat ikide Siyamak toplantısı yine burada olacak. Onu da hatırlatayım.